Arkadaşlar şimdi babamın balığını yakaladı. Şimdi biz bunu doğrultacağız. Şöyle getirdim şimdi.
Bunu çağır.
Şöyle. Getirdik arkadaşlar. Şimdi babam bunu doğrultacak. Şöyle bir balık.
Şimdi sen tut bunu.
Şimdi siz kızımla geç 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 geç.
Annene ver.
Evet, şimdi doğrultabiliriz. Yavrulara bakalım nasıl çıkacak. Babam elini aldı. Şimdi çıkartıyor. Arkadaşlar ağzında kaldı bazı yavruları ve ağzına giriyor. Sanki azıcık daha var.
Dur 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 öyle yapma. Artık dur. Yavrularımız doğdu.
Evet yavrularımız.
Ağzında birkaç tane daha kalmış olabilir bakacağız. Bunlar ciklet balığı yavruları.
Evet. Kaç tane var tuana?
Baba balığı almak istiyorum.
Dur.
Kaç tane doğum yaptı tuana?
Say bakalım yavruları sayabileceğim mi?
Bir. Ya karışır diyor.
Hala ağzında yavrular var. Dur bakayım.
Bakayım bir göstersene.
Bakalım kaç tane daha çıkacak ağzından. Azıcık daha var ama çıkmıyorlar annesinin ağzından. Annesini çok seviyorlar herhalde. <laughs> Bir türlü çıkartamadık. Herhalde üç tane daha var arkadaşlar. Hadi çıkar doğru. Bir tane daha çıktı. Girdi.
Hı, çıktı bir tane daha.
Evet şöyle bir tane siyah.
Havlu desin.
Elime çok güzel.
Tamam yavrularımız doğdu. Kaç tane var sayabiliyor musun?
Hayır.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13 tane yavrumuz oldu. Ciklet balıklarımız doğdu sağlıklı bir şekilde. El salla kameraya.